Merhaba arkadaşlar. Bugün Regaip Kandili. Kandiliniz mübarek olsun. Benim küçük bir duam var. Beni izlerseniz çok mutlu olurum. Hem duamı siz de öğrenmiş olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim.
Peygamber Efendimiz buyuruyor. Şaban ayının 15. gecesini ibadetle geçirin. Gündüzünde de oruç tutun. Çünkü Yüce Allah bu gece dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve şöyle der. Yok mu tövbe eden? Tövbesini kabul edeyim. Yok mu rızık isteyen? Rızık vereyim. Yok mu şifa isteyen? Şifa vereyim. Yok mu başka istediği olan? Ona da istediğini vereyim buyuruyor. Regaip kandiliniz mübarek olsun. Bismillah.